Metehanların yeni açılan kafesindeyiz. İşte açılış yapılacak inşallah.
Hı hı.
Değerlilerim merhabalar. Bugün çarşıda işlerimiz vardı. Gittik geldik. Meteciğim yanıma yaklaş şöyle. İkimize bir arkadaşlarımız izlesin bizi. Hı. Merhabalar Demeteş.
Merhabalar.
Heh. İyi yayınlar arkadaşlar de.
İyi yayınlar arkadaşlar.
Tamam. Kısmetiyle canlı yayın açtık azıcık da.
Öyle mi yapmışsınız?
<laughs> Hiç kimse gelmedi daha.
Sonuç?
Ha, Fatma geldi.
Aa, öyle mi?
Fatma hoş geldin. Lavacavit lahmacunu hoş geldin. Canlarım burası benim damat yeni kafe açıyor. Şam'dan kafe. Oraya yanına uğraştık. Metehan'la birlikte bir kahve içtik. Hey After sen de hoş geldin. Vallahi işte ona da bir uğrayalım ne yaptı dedik. İşte baktık daha kafe düzenleniyor şu anda. Şöyle size kafeden birazcık görünümler göstereyim.
Beni göstermezsen sevinirim.
Canlarım. Şöyle. Sevgili damadım benim yayınım açık.
Canlı yayındasın şu anda Mahir.
<laughs> Ben kafeyi gösteriyorum. <laughs> Refleks amca hoş geldin. Sefalar getirdin. Abla sana Cem'in selam var.
Boş ver ya.
Hangi Cem?
Espri yapmış aklı sıra.
Lavacavit lahmacunu merhaba. Yegane Muhammedova. Teşekkürler. Çok iyiyiz. Vallahi damat işte kafesine açılış yapıyor. Bir uğrayalım dedik. Neler yapmış, neler yapmamış. Metehan da yanımda. Metehan da çikolatasını yiyor. Böyle çok güzel göle yakın bir kafe. Şu anda şöyle karşılardan gösterirsem. Bu kafe Beyşehir Gölü'nün kenarında. Güzel bir yerde. Refleks amca Beyşehir'e yolun düşerse Şam'dan kafe. Hemen zaten merkezde. Ben de olsam çok keyiflisin abla demiş. <laughs> Vallahi arada da bir key aslında evimize de çok yakın bu kafede. Biz çok kafeden falan yani gitmeyi çok düşünmüyoruz. Yoksa her dakika gelsem ayağımın altında damadın yeri, kızımdan damadımın.
Anne.
Evet Mete Hanım da şöyle arkadaşlar göstereyim.
Susadım.
Kaykayıyla böyle
Babandan isteyebilirsin Mete.
Kaykay değil ki sıkıntı.
sıkıtırmış pardon. <laughs> Hiç hata kabul etmiyor benim Mete Hanım.
Ama biraz boş.
Al. Yeter olsun sana oğlum.
Evet, gerçekten İzzet Oğlak, çocuklar dünyanın gülü, hayatın neşesi. Benim Metehan torunum olduktan sonra dünyayı daha başka görmeye başladım. İnan insan böyle sanki canından bir can meydana gelmiş gibi.
Nusret gönül var yukarıda kim o? Bir tanesini koyalım.
Ben burada kısa bir açılış yapacağım ama eve gidince evde canlı yayına devam edeceğim tabii ki.
Tabii tabii. Şu an
Bir böyle damadımın kafasından, kafeden biraz görüntü vermek istedim.
bugün gün boyunca zaten dışarıdaydım hep.
Ben şöyle kafenin daha hala iç kısmı falan ayarlanıyor değerli arkadaşlarım. Şöyle
Mete hoş geldin.
İnşallah yani sonuna geliyoruz.
Baba.
Hoş geldin Ceren.
Ne güzel oldu.
Bir kere, Mete bir kere Ece der misin? Ece.
Ece.
Selam de, selam Ece de.
Selam.
Ha.
Bizim okulda da Ecem vardı. Ha.
Tabii. Ece dedi Mete. Mete'nin okulunda da Ece varmış. Onu da size söyledim.
Ama eskiden, ama artık yok.
Serdar Gürel. Canım teyzem karnem demiş. İnşallah karnen de iyi olmuştur. Değerlilerim, ben şimdi sadece bir kafeden küçük bir kesit göstermek istedim.
Baba.
Daha sonra eve gidince ben...
Cumartesi günü açılışı olacak
Nasıl?
Heh, yani evet.
zaten. Cumartesine tamamlanacak.
Kafede son rötuşları yapılıyor. Bir bakalım dedik. Cumartesi de açılış olacakmış.
Hı.
Beyşehir Şam'dan kafe. Benim damadımınki.
Bir dahakine alayım mı onu? Bir dahakine alayım mı onu?
Şekergül, teşekkür ederim yavrum. Mete çok şeker, çok tatlı tabii ki.
Tamam yapalım.
Ne istiyorum?
Elmas varmış bir şey bulmuş da.
Ha, Minecraft mı?
Minecraft'tan
Tamam.
Tamam.
Piksel boyama.
on altı kişiyiz.
Ama yemek yedin mi?
Yok daha yemek.
Buraya söyleyeyim mi?
Burada ne yemek istiyorsun?
Ben yerim.
Yer misin? Tamam olabilir.
Döner, döner söyleyelim buraya ne olsun?
Olur olur.
Kokoreç <laughs> yoktu.
Kokoreç abartılmış mıdır?
Yok, kötüyse söyleme.
Baba istersen ben döner yerim.
Bilmiyorum anne. İstersen şey
Yok, söyleme, söyleme.
Ama o şey tavuk döner güzeldi buranınki.
döner.
Mete'nin sevdiği.
Tamam. Siz üçünüze söyleyin. Ben evde yemek var.
Sana başka bir şey söyleyeyim.
Yerim ama ben tavuk döner.
Köfte güzel. Köfte ekmek orada güzel yapıyor anne.
Tamam.
Ekmek arası tavuk döner
Mete gel gel bir te-
Tamam sen
yerim.
vesile de bakayım yavrum, vesile de.
tavuk döner yani.
Vesile.
Heh. Vesile de dedi Mete. Burada çocuklar ses fazla biraz. Mete de işte yani duyabilirse duyuyor. Çalışanlar var. Elektrik tertibatı düzenleniyor.
Baba sular taşıyor.
Dekoru düzenleniyor. Evet.
Su deposu olacak alt. Şu küçük
Evet, Şekergül evden açacağım eve gidince.
anne, anneanne bir şey
Biz eve gidip yiyelim Şeyma.
Tamam öyle yapalım.
söyleyeceğim. Bir tane kapak var ya.
Evet.
Oranın altına su deposu yapacaklar. Her şey oradan gelecek. Her şey su oradan gelecekmiş.
Emir. Teşekkürler Ceren.
Canlarım burada hani topluluk kuralları gereği içeride de olan başka insanlar da var. Onun için çok hızlı konuşamıyorum tabii. Ben şimdi yirmi üç kişiyiz ama eve gidince tekrar buluşacağız. Hepinize sevgiler gönderirim. Tekrar kafemden bir görünüş tekrar size göstereyim şöyle. Ve Mete, bay bay yap bakayım Mete.
Hı?
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ha, şimdi değerlerim, şimdi vedalaşayım.
Bay bay.
Evde görüşürüz. Hoşça kalın.
Anne de bu at. Baktı, bıktı, baktı, attı bay bay diyor.